Merhabalar, Yasin Atgüden ben. Erkunt Traktör'de ürün yönetimi müdür yardımcısı olarak çalışıyorum. Bu traktörümüz Hasret 125. Bu traktörümüzü özel olarak ürettik. Bir tane, tek bir traktör.
Evet.
Traktörümüzün içi de özel dizayn olarak üretildi. Tamamen deri kaplama ve ahşap detaylar, ahşap kaplama olarak detaylar güzel görünmekte.
Evet. Gerçekten çok hoş.
Traktörümüzde özel olarak tablet bağlantısıyla traktörümüze bağlanıyoruz ve traktörün iç aydınlatmalarını buradan kontrol edebiliyoruz.
Hı hı.
Şimdi Wi-Fi'den bağlandık ve traktörlerimizin ayak aydınlatmaları,
Evet. Hı hı. Evet, yandı bakın şöyle.
yan ambiyanslar ve tavan.
Evet. Oo, tavan çok hoş.
Evet.
<laughs>
Bu tavan Starlight tavan diye geçiyor. Yıldız tavan olarak görülüyor. Hani bunu traktörde, arabalarda falan Rolls Royce markalarda ilk önce çıktı. Şu anda piyasalarda VIP olarak yapılan araçlarda bunu yapıyorlar. Ama traktörde ilk olarak biz yaptık. Erkunt olarak.
Hı hı.
Bu traktörümüz dış aksam olarak da farklı. Diğer ürünlerimizden farklı. Boya olarak da metalik alev kırmızısı rengini tercih ettik. Bizim çok hoşumuza gitti. Çiftçilerimizden gelen yorumlar da çok hoş, beğendiklerini söylüyorlar. Hatta bu ürünü diğer traktörlerde, diğer modellerde de opsiyon olarak ya da standart olarak kullanabilir misiniz diye tepkiler geldi, güzel tepkiler.
Hı hı.
Bu ürünümüzün bir farkı yeni bir lansman ürünümüz aslında. Yani iki amacı var bu ürünümüzü çıkartmamızın. Birincisi Hasret 125 traktörümüzde şanzımanımız ZF şanzıman normal mekanikti. Yani vitesimiz buradaydı. Çiftçimiz ileri gerisini bu hareketini buradaki koldan yapıyordu. Bu ürünümüzde yeni ürün lansmanını yapıyoruz. Power Shuttle'lı.
Hı hı.
Yani debriyaja basmadan çiftçimiz ileri geri hareketini yapabilecek.
Bir şeklini göstereyim.
Tabii.
Bu şekilde gerçekten çok da hafif yani.
Evet, kullanışlı. Yani tamamen yağlı bir sistem zaten.
Evet.
Hani ekstra bir bir bağlantısı yok. Tamamen yağlı dediğimiz çiftçilerimizin anlayacaktır. Yağlı bir sistem. <clears throat> Tam bir kullanım kolaylığı sağlıyor çiftçimize.
Gerideyken ötmesinin sebebi geri görüş kamerası değil mi?
Geri görüş kamerası değil, geride olan kişiyi uyarmak amacıyla yapılan bir ses.
Ha.
Bazen yaralanmalar, bazen de hani ciddi sıkıntılar yaşanabiliyor, kazalar yaşanabiliyor. Onun için tüm traktörlerimizde geri vitese attığımız zaman bu ses geliyor ki arkadaki kişiyi uyarsın diye.
Evet.
Dış dediğim gibi traktörümüz Hasret 125. Birinci amacı işte Power Shuttle'ı tanıtmak. İkinci amacı da özel bir amacı var. Bu traktörü cuma günü, bu cuma açık arttırmayla satacağız.
Evet.
Bayilerimize satacağız bu traktörü. Bu traktörden elde edeceğimiz geliri Tamamen hayır kurumlarına bağışlayacağız.
Ne güzel.
Yani böyle de bir özel bir misyonu var.
Hı hı.
Bu traktörde Hasret 125-126 beygirlik 500 Nm'lik deutz motor var. Euro 4 motora sahip. Ayrıca ön tarafta bir PTO görüyorsunuz. Ön hidrolik kaldırıcı ve PTO var traktörümüzde. Bu traktörümüzü standart ama bundan sonra çıkaracağımız Hasret 125'ler için de opsiyon olarak sunacağız. Yani müşterilerimiz istediği takdirde opsiyon olarak alabilecekler.
Hı hı.
3000 kilo kaldırma kapasitesi var. 1000 devirde, 1000 devir bölü dakikada kuyruk mili devri var ön PTO'nun. Traktörümüz ZF şanzıman. Arkada da 5000 kiloluk bir hidrolik kaldırma kapasitesi var. Ayrıca 4 farklı hidrolik kuyruk mili devrimiz var bu traktörde. 430, 540, 750 ve 1000 devir. Erkunt olarak ZF şanzımanda kullanmamız bu segmentte yani 4 farklı kuyruk mili devrini müşterilerimizin bulması büyük bir avantaj. Bunun haricinde iç tarafta gördüğünüz detaylar, işte deri tasarım, ahşap tasarım, Starlight tavan. Bir de şundan bahsedelim. <clears throat> Traktörümüz şu anda bağlantısını tam yapamadık. Onu da tamamladıktan sonra tekrardan gösterebiliriz. 360 derece kamera sistemi var traktörde.
Hı.
Yani sol taraftaki şuradaki sinyalin altında görebiliyorsak bir kameramız var.
Evet.
Aynı şekilde sağ tarafta var. Bir tane de ön kaportamızın önünde bir kameramız var. Bir tane de arka tarafta kameramız var.
Oo, harika.
Bu kamera bağlantılarında gelen görüntüler ve kameralar 190 derece açıyla gösteriyor.
Hı hı.
Ve bu 4 kameranın birleşimiyle buradan ekrana yansıyor ve 360 derece traktörün etrafını görebiliyoruz. Bu ne işe yarıyor? Çiftçimiz işte özellikle arkada ekipmanı varken işte sağ taraftaki şeyi aktif edebiliyor. Sağ taraftan yapacağı işleri tüm hepsini ekrandan görebiliyor. Arka tarafı görebiliyor ve bunun haricinde bir de şöyle bir özelliği var. Kayıt yapabiliyor.
Hı.
Yani örnek veriyorum, tarlada bir iş yaptığı, bir şeyler oldu, bir şeyini kaybetmiş olabilir, bir şey hani bir aksaklık olmuş olabilir. Veyahut da başka bir görmek isteyeceği bir kayıt olabilir. USB'ye takabiliyor, istediği süre boyunca kayıt yapabiliyor bu traktörde. Tekrar geriye dönüp sarıp istediği görüntüleri izleyebiliyor.
Biraz göstergeden ve şu kısımdan da bahsedebilir miyiz?
Tamam, göstergemiz <clears throat> dijital gösterge.
Hı hı.
Diğer ürünlerimizden farklı, tamamen dijital ve şöyle bir özelliği var. Stop farını yaktığımız zaman şöyle Rengimiz açılıp parlaklık ayarı gibi, evet, açılıp kapanabiliyor.
Evet, parlaklık ayarı gibi telefonlardaki. Hı hı.
Burada akü voltajını görebiliyorlar. Traktörün motor devrini görebiliyorlar. Traktörün hızını görebiliyorlar. Yakıt göstergemiz var. Depo göstergemiz. Traktörün çalışma saati ve traktörümüz power shuttle'lı olduğu için şu an boş konumda. N'de? İşte ileri aldığınız zaman, traktör çalıştığı zaman görebiliyoruz bunu.
Evet.
İleri konumda, geri aldığınız zaman geri konumunu buradan görebiliyoruz.
Hı hı.
Motor sıcaklık göstergemiz ve de diğer alt tarafta da motora ve şanzımana ait göstergeler mevcut.
Şu nedir?
Bu da motorumuz Euro 4 emisyona sahip olduğu için belli bir dönem sonrasındaki bu partikül var, partikül filtremiz var.
Hı hı.
Bu partikül filtresi dolabiliyor. Bu dolduğu zaman da onu sistem kendisi boşaltması gerekiyor. Normalde bunu otomatik olarak zaten motor yapıyor. Yani siz kullanıcı hiçbir şekilde bunu fark etmiyor zaten. Otomatik olarak bunu yapıyor. Ancak belli dönemlerde eğer bunu yapamazsa siz buradan bu düğmeye basarak motorun bu temizliğini, yani partikül filtresinin temizliğini buradan da yapabiliyorsunuz.
Anladım.
Diğer tarafta hidrolik kumandamız elektronik olarak görünüyor.
Şu kısım mı?
Yok, şurası.
Şu. Şu.
Şurası elinizin altındaki yer.
<laughs> Tamam.
Elektronik hidrolik kumanda düzeneğimiz.
Evet.
Buradan traktörün arka ekipman bağlıyken indirip kaldırma yapabiliyorsunuz. Şu derinlik ayarı.
Şu. Evet.
Evet, yani derinlik ayarı. Şu hassasiyet ayarı.
Bu.
Şu da arka hidroliğin, evet, en sondaki düğme de o hidrolik kaldırıcının hızını ayarlıyor.
En son. Hı hı.
Yani ne kadar hızlı ya da ne kadar yavaş indirip kaldırmak istediğinizi oradan ayarlayabiliyorsunuz. Bir de bu traktörümüz RT şanzıman Power Shift dediğimiz bir özellik var.
Evet, burada. Hı.
Yani traktörümüz buçuk vitesli. Yani birinci vitese attığınız zaman biri atıyorsunuz, o düğmeye bastığınız zaman birin buçuğuna geçiyor. Yani 1 ile 2 arasında bir vitesimiz var.
Burada iki düğme var. Bir sağda bir solda.
Birisi devreye alıyor, birisi devreden çıkartıyor.
Ha, anladım. Evet. Şu çeker sanırım.
Evet, o hidrolik 4 çeker, 4 çeker düğmesi. Yanındaki diferansiyel kitleme düğmesi. Turuncu olan el gazımız.
Şu.
Aha, el gazımız.
Hı hı.
Diğer yanındaki kumanda mekanizmamız da işte dörtleri yakabildiğimiz, tepe lambasını yakabildiğimiz, ön ve arka silecekleri çalıştırabildiğimiz
Evet, burada gösteriyor.
kumanda düzeneğimiz. Bu traktörümüzün dikiz aynaları elektronik, içeriden ayarlanabiliyor.
İçeriden ayarlanabiliyor dikiz aynalarımız. Hem içeriden ayarlanabiliyor hem de ısıtmalı. Yani kışın zorlu şartlarda, işte soğuklarda daha rahat, net bir görüş açısı sağlaması için teleskopik bir dikiz aynamız mevcut.
Evet.
Bunun haricinde oturmuş olduğunuz koltuk da hem ısıtmalı hem de sürücünün kendi ağırlığına göre hava destekli, havayla o sertliğini ayarlayabileceği bir mekanizması var.
Yine koltuk ve direksiyon deri kaplama. Bunda uydu var mı peki?
Evet. Uydu cihazı istenirse takılabiliyor. O opsiyonel.
Opsiyon yani.
Bu cihazımızda standart olarak uygulamadık ama opsiyon olarak takılabiliyor. Şu anda bir test traktörümüzde bir uydu cihazımız var.
Hı hı.
Yine 125'lik traktörümüz. Onu sahada test ediyoruz şu anda. Hem traktörümüzü test ediyoruz, Power Shuttle'lı o da. Hem de uydu cihazında nasıl bir performans verecek her ikisini birden görüyoruz. İstendiği takdirde bu traktöre de diğer traktörlerimize de takılabilir. Opsiyon olarak sunuluyor. Tavan gördüğünüz gibi renkleri değişiyor.
Evet ya. Evet. <laughs>
Kendiliğinden değişiyor.
Çok hoş.
Kumandadan da bunun şeyini ayarlayabiliyorsunuz.
Renklerini.
Renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle. Kısabiliyorsunuz.
Hmm.
Açabiliyorsunuz. Şuradan renklerini değiştirebiliyorsunuz.
Çok hoş. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Güzel bir video oldu.
Sağ olun.
Dışarıdan da bir görüntü alayım.
Tabii.
Arka tarafa geçelim. Pardon, pardon. Jantlar siyah. Evet arkadaşlar, şu anda Erkunt standındayım. Video için çok teşekkür ediyorum. Çok kalabalık. O yüzden maskemi çıkaramadım. Güzel bir video oldu. Çok memnun kaldım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.